Türk sporunda ilk ve teklerin takımı, var olduğundan beri Türk olmayan takımları en çok yenen Türk takımı, ülkesinin medarı iftiharı, UEFA ve Süper Kupa sahibi, 1905'ten beri sporun beşiği, anlı şanlı Galatasaray.
Spor 1, Galatasaray 0, topla böyle buluştu. Vurdu, golü attı.
İnanılmaz gol! Rodallega! Şapkadan tavşan çıkardı. Yok böyle bir gol.
Şimdi pasını verdi Recep'e. Recep kaleye baktı, gol! Gol! Recep attı. Kaleci için çok zor bir top.
Ve maç bitti.
Kupa bizim. Kupa bizim. Pardon. Pardon, şu güzelliğe bakın. Pardon, kupa bizim.
Korkunç bir şey.
Allah'ım sana şükürler olsun. Allah'ım sana şükürler olsun.